Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bir seviye yükseltme videosuyla sizlerleyim. Öncelikle koruyucudan başlıyoruz. Neleri yükselteceğim hepsini planladım. Rastgele yükseltmiyorum. Önce şuradaki izoları bir basalım. Koruyucu şu an 2.32 R2'nin başlarındaydı. Onu hemen bir maksimuma getirip önce R3'e atacağız. Sonra sıradaki hero'muza gideceğiz. Ondan sonraki hero'muz Kozmik olacak. Hemen şöyle izolarımızı basalım. Evet. Çok güzel. Yeni R3'ümüz hayırlı uğurlu olsun. S4'lerde gidiyor, azalıyor. Güzel. S4'lerin azalması demek hesabın gelişmesi demek. Kademe 6 izo olsaydı aslında daha güzel olurdu. Bakalım var mı? Hızlı hızlı bitsin, altın da gitmesin. Bakalım. Kademe 6 izomuz var. Güzel. Yakın zamanda Tekno da gelmeyecek zaten 7 yıldız. Tamam. Bu teknolar dursun kenarda. R4 yok. R4 yok. Bekleyecek. Burada bekleyen seviye yükseltmede teknoloji varsa onunla basalım. Hiç teknoloji yok. Çok güzel. Evet, şimdi Kozmik'ten bir arkadaşımızı yükselteceğiz. 6 yıldız. Ama onun rütbesini de yükselteceğiz. Evet, nerede o arkadaşımız? Nerede? İşte burada. Black Bolt R3'e gidiyor. Tümünü seç. Bak bir tanesini unuttu. Tümünü seç dedim, unuttu onu. Hadi bakalım. Nerede? Kademe 6 varsa. Hadi. Neyi bekliyorsun yani? Oo. Kademe 6'lar elimizde patlıyor hep ya. Bu kadar çok almamak lazım. Evet. Bu arkadaşımız da gitti R3'e. Şimdi bir de hangi sınıftan basacaktık ya?
Bir de teknoloji bilim basacağız. Aynen. Bilimden de Kaptan Amerika'yı basacağım. Görüyorsunuz S4'lerin çok olduğu sınıflardan basıyorum. S4'leri harcamak çok önemli. Şu anlık. Bak bir tanesini unutuyor, bak baga bak. Şöyle kademe 6'ya gelelim. Ben alacağım bu sefer. Hepsini alınca sıkıntı çıkıyor. 16 tane isteyelim. Bak şimdi de seçti Kozmi'yi. Çok tuhaf. Biz 8 tane daha alalım. 8 tane daha alalım. Kaç tane? 17.500 basıyor. Kaç? Bir 10 civarında daha alalım. 12 alalım. Evet. Heh, şimdi de fazla geldi. Neyse. Neyse. O beklesin. Evet. Şimdi 6 yıldızlarla işimiz bitti. Şimdi geleceğiz 4 yıldızlara. 4 yıldızlarda şu an elimizde ne var? En son neyi bastık ya? Bilim bastık. Değil mi? Dur bakalım. Emin olalım, bak unuttum. İzo aynen bilim var elimizde. O zaman nedir? Bilim basacağız. Önceliğimiz bilim basmak olacak. 4 yıldızlara gelelim. Önce bilimi seçelim. 4 yıldızlar. 5'i seçtik. Evet. Neyi seçeceğiz buradan? Buradan taş adamı seçeceğiz. R3'e, ay R5'e gitsin bakalım. Sonumuz ne olacak? Bak hemen 41. seviyeye geldi koçum benim. Ama buradan artık süresi yaklaşanları seçeceğim ki çöpe gitmesinler. Sonraki sınıfımız mutant olmuş oldu. Böylelikle. Aynen. Mutanttan da R3'te olan Bishop'ı yükselteceğiz. Ezeli Toz beklesin. Onları 5 yıldızlara basıyoruz. Bishop'ın rütbesini basmışım zaten. Seviyesi kalmış. Bunu şimdi R4'e arkasından da R5'e ittirmek var.
Umarım daha sırada bekleyen Mutant İzo vardır. Yoksa ayvayı yedik demektir. Beceri geliyor. Ama ne kadar geliyor? Aşağı yukarı mutantla denk. O zaman Bishop'ı basmaya devam edelim. Bishop'ı basmaya devam edelim. Gitsin R5'e. Gidebiliyor mu acaba? Yani bir de ekran yüklense. Ekran yüklense. Evet. Devam ediyoruz. Şunları da basalım. Ha, tümünü seç diyelim yani, niye uğraşıyorum ki? Ha, iki seviyesi kaldı. Kaç izo lazım? Bir tanesini unutuyor. Binlik bir izo lazım. Şu max al diyelim. Şöyle mutanttan bir tane daha basalım. Şimdi bir mistik 4 yıldız. Arkasından seviye yükseltmenin sonuna geleceğiz büyük ihtimalle. Dur bir dakika. R4'e at. Ha, R5'e atmışım, tamam. Bir de mistik. Mistiklerden kime atacağız? Bakalım, Longshot'a atacağız. Bu daha T3'üm varmış ya. Devam edebiliriz aslında Longshot'ı yükseltmeye. Yani neden olmasın? Neden olur? Güzel olur. Sıradaki sınıf ne geliyor? İzo'dan yine mistik var. Tamam, mistik varsa Longshot'ı yükseltmeye devam edelim. Şöyle şu mutantları da basalım, beklemesinler. Bas R5'e. Bas R5'e gelsin. Adam direkt R2'den R5'e gitti. Var mı böyle bir lüks? Hepsini seç. Tüm bak altta yine bir taneyi bırakmıştır şimdi bu. Bir tane de değil. 50 taneyi bırakmış. Kardeş bas gitsin. Allah Allah. Hesabını ben tutuyorum zaten. Evet. Altının <laughs> iyice azalmasından dolayı arkadaşlar bu seviye yükseltmenin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.